Herkese merhaba arkadaşlar. Ders çalışma ve motivasyon kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, geçen gün yapmış olduğum ikinci haftayı bitirdim. Şimdi üçüncü haftayı yapıyorum. Video geç gelebilir. Çünkü arkadaşlar dersle ilgili çok yoğunlaşıyorum. Yani denemeydi şeydi. O yüzden pek video onlarla ilgili de zor çekemiyorum. Evet, bir gün çekeceğim deneme videosu diye. Arkadaşlar deneme çözüyorum diye. O yüzden kusura bakmayın, dördüncü hafta gelemiyor. Bu Rüştü Hoca'nın kanalından sözcük türleri, edat, bağlaç, ünlem yapıyorum. O bittikten kere yeni bir serisine başlayacağım Rüştü Hoca'nın. Onunla ilgili video gelecek arkadaşlar. Bir dahaki videomda da onunla ilgili olacak arkadaşlar. Onunla ilgili bir düzenleme yapmaya çalışacağım. Düzenleyeceğim. Onunla ilgili bir seriye başlatacağım. Oynatma listesine kaydedip onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Böyle hadi geçelim.
Konu anlatımını bir bitirelim. Nedir, ne değildir, nasıl gelir, taktikler, uyarılar, son dakika değişiklikleriyle başlayalım. Sonrasında hakkını verelim konunun. Peki hocam, edatla başlayalım madem öyle, sırayı bozmayalım. Edatın diğer adının ilgeç olduğunu biliyorsunuz. Türkçeleştirme
<coughs> Arkadaşlar, şimdi bununla ilgili yazdıklarımı söylüyorum. Edat ilgeç daha kalıcı olsun diye aklımızda. İçin, göre, kadar, gibi, den, beri, e, karşı, edat, e, doğru, eden, başka, den ötürü, edek, den, den, den dolayı, edeğin, tek, sadece, üzere.
Adına böyle bir ifade bulundu. Edat Türkçe bir kelime değil. Çok önemli değil. Neyse, ilginç kullanacağız. Neler hocam bunlar? En sık kullanılan, İlla ki karşınıza hani edat sorusu gelirse kullanılabilecek edatları hemen sizler için bir seslendireyim.
Edat Türkçe bir kelime değil duyduğunuz gibi arkadaşlar.
İçin edatı dikkat lütfen. Göre, kadar gibi. Özellikle şu dörtlü can yakar hocam. Edattan soru mu gelecek? Yani yüzde doksan dokuz şu dörtlü karşına gelecektir bir şekilde. Den beri, e rağmen, haydi kulaklara hitap edelim biraz. E karşı, e doğru, Den başka, den ötürü, edek, den dolayı, yalnız, edeğin, ancak, tek, sadece, üzere. Buraya vesaire yazayım. Belki bir bu kadar daha böyle arada derede kalmış edat sayılabilir. Ama bunlar yeterli mi? Fazla bile, içiniz rahat olsun. Peki edatta ne bileceğiz hocam? Yani içini görmemiz yeter mi? Bakın dikkat.
Edatta ne bilmeniz gerekiyor? Gelin onu konuşalım. Mesela gibi edatını konuşuyoruz. Şimdi sınavda ne yapıyor bu adamlar? Bakın taktik kısmında vurgulamışım. Edat buldurmaktan çok hangi görevde oldukları soruluyor. Bunu bilmenizde büyük fayda var. Yani şu için edatı, gibi edatı, artık bunu görmek marifet değil. Peki ne yapacağız? Gelin bakalım. Ne diyor mesela? Demir gibi bir bileği vardı. Şimdi bu cümlede gibi ifadesi bir edat. Tamam. Hiç zaten gibinin bir alternatifi yok. Gibi her zaman edattır. Tamam. Nasıl bilek? Demir gibi bilek. Bakın demir gibi ifadesi sıfat görevinde kullanılmış. Burada edat grubu, edat öbeği sıfat görevindedir. Bunu
Bu bir Paribu reklamıdır. Bu da, bu da, bu.
Bunu söylemenizi isteyeceğiz. Bakın dikkat. Hiç anlamadım hocam, bir daha anlatalım. Haydi baştan. Sözleri ateş gibi işliyordu. Nasıl işliyordu? Ateş gibi. Ha, eyleme nasıl diye sorduk. Bakın az önce isme sormuştuk, sıfatı almıştık. Eyleme sorduğumuz zaman nasıl, ne alıyorduk? Zarfı alıyorduk. Ha, durum zarfı bu. Zarf nihayetinde. Düğümde düşecek gibiydi diyor. Ha, düşecek gibiydi. Bu sefer de yüklem olarak kullanılmış. Bakın dikkat. Ders bittiği gibi çıkmak istedi diyor. Ne zaman çıkmak istedi? Ders bittiği gibi. Biter bitmez. Bitince. Yani hocam yine zarf görevinde kullanılmış. Senin gibisini bulamazlar. Yani sana benzeyen, seninle eşit, seninle eş, değil mi? Doğal olarak bir benzerlik, eşitlik anlamları kattığını Görüyoruz. Hocam yok mu başka? Belki bunun bir on katı daha bir şey bulunabilir, anlam bulunabilir. Sonuçta anlam kısmı oldukça derin. Bizi yapı kısmı ilgilendiriyor. Anlam kısmını çıkarmak tabii ki sınavda bize kalacak. Okuyacağız ve ha burada bu anlam var. Ya da şunu yapabilirsiniz. Mesela bunun bir sınav sorusu olduğunu düşünelim. Tabii ki buradan bir sınav sorusu çıkmaz. Çünkü her biri farklı görevde gibi ama şunu yapmanızı isteyeceğiz. Mesela demir gibi bir ya da şu Bursa'ya bakalım. Sözleri ateş gibi işliyordu. Zarf. Ders bittiği gibi çıkmak. Zarf. Yani sınavda çok arada kaldığınız zaman ya sanki Bursa ile Denizli birbirine benziyor. Ya da Adana ile Edirne de aynı. Cevap Ceyhan gibi gitmenize büyük fayda var. Edatların soru formatında genelde görevlerinin sorulduğunu lütfen unutmayın, olur mu? Büyük önem taşıyacak. Haydi çaylar yavaş yavaş bir yudumlansın hocam. Şu dersin bir hakkını verelim. Kadar edatındayız.
Bir dakika arkadaşlar.
Hissediyorsunuz. Ama ne kadar insan, dünya kadar insan sıfat görevinde kullanılmış.
Evet. Bunu yaptım arkadaşlar ben.
Yapısal gelebilir, anlamsal gelebilir.
Kader ağacı diyor.
Dikkat. Anlamış kadar olduk diyor. Gibi anlamında. Hani çay ikram edersin, içmezsin. İçmiş kadar olduk. Hani içmiş gibi olduk gibi anlamı katmış kadar edatı. Dikkat etmek lazım. Hangisinde farklı görevde, farklı anlamda gibi sorular gelirse en azından orada ters köşe olmayalım.
Kadar.
Amacımız o. Yani hocam sen tek tek saydın, kadar gibi falan dedin, geçtiğin konuyu olmasın. Çok çok önemli. Bu boyutu gelebilir. Tamam. Peki bitmedi edatlar. İçin edatına da bakalım. Ne diyor? Problemi çözmek için gidiyorum diyor. Şimdi gidiyor mu?
İçine de taş şimdi.
Evet, problemi çözmüş mü bilmiyoruz. Eksi artıysa ne demiştik?
Böyle arkadaşlar.
Amaç sonuç. Bunu nerede konuştuk hocam? Sözcükte anlamda konuştuk geçtiğimiz dönemlerde. İnşallah yeni dönemde de anlatacağım bunları. Sıkıldığı için dışarı çıkmak istedi. Çıkmak istemiş mi? Evet. Sıkılmış mı? Evet. Ha, ikisi de gerçekleşiyorsa eylemin neden sonuç demiştik. Bu da güzel bir ayrıntıydı. Onun için sorun yok tabii diyor. Ona göre sorun yok tabii. Yani görelik anlamı. Dikkat, haydi kaçırma. Bu kitaplar için ne kadar verdin? Yani bu kitaplar için ne kadar verdin derken bu kitaplara karşılık değil mi? Kitapları aldım, bunun karşılığında anlamlara lütfen dikkat. Uyuma, çok önemli bir şeye dikkat çekiyoruz. Çok çok altında yerindedir, kaçırma. Evet, son dakika değişikliği gelsin artık. Nedir hocam o? Artık ile sözcüğü sadece ops bağlaçtır hocam. Hani anlatıyorduk ya, yerine V geliyorsa bağlaç, gelmiyorsa edat şu bu.
Domestos son damlasına kadar savaşır, virüsleri öldürür. Domestos durdurulamaz.
Disney Plus hayal ettiğinden çok daha fazlasıyla geliyor. Kalbini ısıtan büyülü hikayeler.
bu falan. Artık hepsi hikaye oldu. Bir son dakika değişikliği aktarıyorum size. Kim yaptı hocam bu değişikliği? Tabii ki Türk Dil Kurumu yaptı. T D K'nin sitesine girip de ile yazdığınız zaman, <clears throat> hatta direkt Google'a ile bağlacı ya da ile T D K falan gibi bir şey yazdığınız zaman ile bağlacı T D K daha doğru olur.
T T K Türk Dil Kurumu artık ile her zaman bağlaç yapı-, yapmış arkadaşlar.
Hemen oradan maddeleri göreceksiniz. üç madde var. Gelin o üç maddenin de örneklerini hemen sizlere en azından bir iki tane aktaralım bakalım nasıl olacak. Bak şimdi.
Örnekle yazıyorum. Her zaman için önemlidir arkadaşlar. Annesiyle gelmesi bizi şaşırttı.
Ne demek istiyorsun hocam, anlattın da ne anlama geliyor? Bak, annesiyle gelmesi bizi şaşırttı. Normalde burada bir ile var. Bunu herkes görüyor. Biz ne yapıyorduk hocam? Yerine V koyuyorduk. Annesi ve gelmesi olmuyor, edat diyorduk. Artık diyor ki Türk Dil Kurumu edat medat değil kardeşim. İlenin her hali bağlaçtır diyor. Bu cümleyi bağlaç kabul ediyor. Annesiyle babasını çağırmadı. Annesi ve babası. Tamam hocam, biz buna zaten V koyup bağlaç diyorduk. Ona merhametle yaklaştı. Ona merhamet ve ha, ile yerine V gelmiyor. Edat olması lazım. Hayır diyor Türk Dil Kurumu. Kısacası hepsinde bağlaçtır. İle artık her türlü bağlaçtır. Bunu lütfen cebinize koyunuz, olur mu? Daha önce bahsettim aslında ama vurgulamakta fayda var. Taktik. Bakın dikkat. Ancak yerine ama geliyorsa bağlaç, sadece geliyorsa edattır. Bunu yalnız ve ancak diye yazabiliriz. Tamam. Hem yalnız hem de ancak. Birazdan örnekte göreceğiz çünkü.
Evet arkadaşlar.
Hem yalnız hem de ancak kelimeleri için geçerli. Mesela çözmek isterim ancak ucum bitti.
Bunlar böyle.
Çözmek isterim ama ha. Hocam ama yerine kullanılmış bağlaçtır buradaki ancak. Cebime
Arkadaşlar Türkçe dersi bitti. Sizi sıkmak istemiyorum. Böyle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü yoğunluktan dolayı artık çok fazla şey yapıyor. Başka bir şeyi sıkıştıracağım araya. Konu sıkıştıracağım için bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda onu hazırlamasını yapacağım şimdi arkaya. Üçüncü haftayı bitirmiş bulunmaktayız. Bu sefer Türkçe dersiyle bitirmek bulundum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakınız. Şunu unutmayınız. Asla pes etmeyiniz. Sıkılmayınız ve bırakmayınız arkadaşlar. Arada bir kendinize bir gün mola veriniz. Ve sonra tekrar başlayınız. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.